Peygamber Efendimiz insanlara sadece vahiy ile değil, davranışlarıyla da örnek olurdu. Onun hayatına baktığımızda ciddi anlar kadar tebessümün, samimiyetin ve tatlı mizahın da yer aldığını görürüz. Ama bir farkla onun şakaları asla yalan içermezdi. Her sözünün ardında hikmet, her tebessümünün ardında nezaket vardı. Bir gün yaşlı bir kadın peygamberimizin yanına geldi. Gülümseyerek cennete girmek istediğini söyledi. Peygamberimiz de tebessümle şöyle dedi: "Cennete yaşlılar girmez." Kadıncağız üzüldü. Ama hemen ardından Efendimiz açıkladı. Cennete yaşlı olarak girilmez, Allah sizi gençleştirerek oraya alır. Orada bulunan herkes tebessüm etti. Bu hem latifeydi hem hakikatti. İşte Resulullah'ın tarzı buydu. Gönül alırken bile yalan yoktu. Bir başka gün sahabelerden biri peygamberimizin devesini çağırmak üzere yanına yaklaştı. Peygamberimiz ona takılarak "Sana binek vermeyeceğim ama bir deve yavrusu vereceğim" dedi. Sahabe şaşırdı. "Ya Resulallah, ben deve yavrusuyla nasıl yolculuk ederim?" diye sordu. Efendimiz gülümsedi ve dedi ki, "Bütün develer deve yavrusu değil mi zaten?" Sahabe bu latifeye güldü. Çünkü bu hem espriliydi hem gerçekti. Sözler İlhamlı kanalında bu tür rivayetleri paylaşmamızın bir sebebi var. Zira bugün çoğu insan mizahı hakaretle, şakayı yalanla karıştırıyor. Oysa Resulullah bizlere gösterdi ki bir insan hem dürüst olup hem de güldürebilir. Hem ciddi olup hem de gönül alabilir. Bir başka hatıra daha var ki bizlere Efendimizin inceliğini bir kez daha gösteriyor. Sahabelerle birlikte yemek yerken onlardan biri elini biraz hızlı uzatınca Peygamberimiz ona latifeyle yaklaştı. "Sen sanki iki kişi için yiyorsun." Sahabe mahcup olmadı, aksine gülümsedi. Çünkü bu söz hem doğruydu hem de gönül kırıcı değildi. İşte bu yüzden o, güzel ahlakın yaşayan örneğiydi. Tebessüm sadakadır buyuran bir peygamberin ümmeti olarak bizler de gülümsemeyi ama dürüst kalmayı öğrenmeliyiz. Bugün insanlar çoğu zaman eğlenmek için yalan söylerken Resulullah bize neyin gerçek mizah olduğunu gösterdi. Sözler İlhamlı kanalında bu anlatımları paylaşırken sadece bilgi sunmuyoruz. Aynı zamanda unuttuğumuz değerleri hatırlatıyoruz. Doğruluk, nezaket, ölçülü şaka, bunlar sadece dinin değil, insanlığın temel taşlarıdır. Peygamberimizin şakalarında hedef kimseyi incitmek değildi. O, kalpleri onarır, kırıkları tamir eder, insanlara kendilerini değerli hissettirirdi. Bizim de şakalarımızda kimseyi kırmamamız, kimseyi küçük düşürmememiz gerekiyor. Şimdi kendimize soralım. Şaka yaparken nerede duracağımızı biliyor muyuz? Bir tebessüm uğruna yalan söyler miyiz? Ya da sırf kalabalığı güldürmek için birini utandırır mıyız? Videonun sonunda bir hatırlatma yapmak isterim. Eğer bu anlatım sana bir şey hatırlattıysa, bir tebessüm bıraktıysa yorumlarda düşüncelerini bizimle paylaş. Sözler İlhamlı kanalına abone olmayı da unutma. Çünkü bu kanal sadece söz söylemiyor, kalplere dokunuyor.